Evet, soru: Allah'ı kim yarattı? Haşa. Böyle soru olmaz yani. Bu felsefedeki saçma sapan bir sorudur. Saçma sapan. Ve bunu yani Celal Şengör gibi insanlar soruyor ya. O da ilginç yani. Sokaktaki öyle sıradan düşünmeyen bir ateist sormuyor bunu. Celal Şengör gibi biri diyor ki Allah diyor kim yarattı? Oğlum, Allah yaratılmaz. Allah Tanrı'dır, ilahtır. O zaten yaratılamayacağı için ilahtır. O mahlukat değildir. Yaratılmış değildir, yaratandır. Yani biz Tanrı değiliz, biz ilah değiliz. Odur yani ilah olan. O yüzden odur yaratan, yaratılmayan. Yani bir yaratan var, o ezeli ve ebedidir, sonsuz yani. Başı yok, sonu yok. Sonsuz. Ve hep var. Yani bir yerde olsa dersin ki onu kim yarattı, onu kim yarattı? Mitoloji mi lan bu? Zeus'un babası Kronos, onun babası kim, onun babası kim? Böyle bir <laughs> tanrı anlayışı olabilir mi? Bildiğin insan. Yani demek ki mahlukatla yaratan arasında böyle bir fark var. Yani biz yaratılanız. Yaratılanız. Allah da yaratan. Yaratanı kimsenin yani zaten gücü yoktur yani onu yaratmaya. Zaten o yaratandır. Yaratılma fiili, yani yaratma fiili ona mahsus, yaratılma eylemi de bizde olmuştur. Bizde hasıl oldu. Yani biz bu dünyaya geldik işte. Biz bu dünyaya geldik, yaratılan olarak biziz. Yaratan olarak Allah vardır. Yani bu şuna benzer. E, Microsoft'u bulan işte Bill Gates Microsoft'u buldu. O zaman Bill Gates'i kim yaptı? Ya da bilgisayarı bulan işte biri icat etti. O zaman o insanı kim icat etti? Ya biz bilgisayar gibi değiliz. Biz uygulamanın içinde değiliz. Biz uygulamanın dışındayız. Bizim için ayrı soru vardır, onun için ayrı. Yani bilgisayar için ayrı soru vardır. Bilgisayarı bir yapmıştır. Değil mi? Uygulamaları biz uygulamanın içinde değiliz. Biz ayrı bir alemdeyiz.
E, bilgisayar gibi düşünülmemeli. Yüce Allah da zaten yaratandır, yaratılan değildir. Dolayısıyla o hep vardır, hep vardı, hep vardır. Yaratmak istedi, yarattı. Olaylar böyle gerçekleşti, bitti. Bu kadar. Daha da fazla zaten sormaya gerek yok çünkü hep gidiyor. Nereye gidiyor? Nereye?